Arkadaşlar selam herkese. Ben Şeyma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mezun yılında hangi kitapları çözdüm bunları göstereceğim size. Hepsi yanımdalar. Yani aşırı ağırlar bu arada. Şöyle göstereyim. Birazdan bunları tek tek inceleyeceğiz. Evet, ilk olarak bu kamp kitabıyla başlayacağım. Geçen seneki temelime güvendiğim için bir tane kamp kitabı alıp tekrar etmek istemiştim. Bunun içinde 8 tane fasikül var. Bilgi Sarmalı'nın kampı bu. Ben çözemedim bunu. Çünkü çok ilgimi çekmedi soruları. Daha böyle yeni tarz bir yayın istiyordum. <laughs> Heyecanlıydım sınava yeniden çalışacağım diye. Bunu pek beğenmedim. Sadece birinci fasikülü çözdüm. Gerisini bıraktım. Böyle 4 tane soru bankam var. Gerisinin hepsi neredeyse deneme. Ben zaten geçen seneki TYT netim 103 net gelmişti. Kısaca bir tekrar edeyim. Bir kaynağım olsun, öz olsun diyordum her dersten. O yüzden bu 4 kaynakla ilerledim. Paragrafla başlamamız gerekirse ilk önce bir Paragraf X kitabım vardı geçen seneden. Onda kalan testleri çözdüm. Biliyorsunuzdur 32 soruluk tarzda zaten Paragraf X. Çözdüm, yardımcı oldu yani. Sonra geçen videoda da bahsetmiştim zaten. Biliyorsunuz benim paragraf sıkıntım var. O yüzden güzel bir kaynak almak istiyordum. Alayım ve hani düzenli her sabah çözeyim istiyordum. O yüzden Limit Yayınları'nın paragraf kitabını almıştım. Gerçekten çok yardımcı oldu. Yani güzel testler var içinde. Neredeyse çoğunu çözdüm. Şöyle göstereyim. Yardımcı olduğunu hissettim yani. Paragrafımı geliştirdi. Güveniyorum bu kitaba. <laughs> Bayağı beğendim yani. Sonra geçiyoruz TYT matematiğe. Geçen videoda bundan da bahsetmiştim. Bilgi Sarmalı'nın kitabını mezun yılımda çözdüm diye. Dediğim gibi bir tane olsun, öz olsun, bitireyim gitsin. Bunu istiyordum yani. Çok kaynağım olsun, bir ondan bir ondan çözmek yani bu pek benlik bir şey değil. Sıkılıyorum, böyle yük gibi hissediyorum yani. O yüzden pek böyle hani doldurmadım bu sene. Sadece basic birer birer kaynaklar aldım. Bilgi Sarmalı'nda yani geçen videoda da anlattım dediğim gibi hani ÖSYM tarzı soruları olsun, soruların işleniş tarzı olsun. Gerçekten çok güzel ve bakın bunu da bitirmişim yani. Tek kaynak olunca öyle oluyor. Bunu bayağı sevmişim. Geldik geometriye. Geometride de TYT, AYT ben geçen sene fullemiştim ikisini de. TYT'de 10 soru, AYT'de 9 soru var sanırım yanlış hatırlamıyorsam. İkisi de fulldü. O yüzden kendime geometride güveniyordum. Zor bir kaynak istiyordum. Orijinal yayınlarını tercih ettim. Biliyorsunuzdur bunun AYT matematiği bayağı meşhur. Orijinalde acile rakip bir yayın diyebilirim size. Acilin zorluğu böyle 5 üzerinden 4,5 ise orijinalde de ben 4 veririm yani. Bunun içinde şöyle her konudan önce bilgi notları var böyle tek sayfalık. Bunlar bayağı yardımcı oluyor. Ben mesela gidip video izlemek istemiyordum, konu anlatım videosu. Bunlardan bakıyordum ve yani bana yetiyordu. Bu da bana sınav sürecinde bayağı yardımcı oldu.
Bayağı çözdüm. Soruları zorlayıcı sorular da var ama app'inden bakarak yardım alabilirsiniz. Böyle kendimi geliştireyim, benim geometrim iyi seviyede zaten diyorsanız bunu almanızı önerebilirim. Geldik sonuncu soru bankamıza. Bu tarih limit soru bankası. Benim tarih temelim zayıftı geçen sene. O yüzden bir tane alayım istedim. TYT bir arada böyle tarihi kökünden halledeyim istedim. O yüzden Limit yayınlarını aldım. Bu da gerçekten güzel. Yani Limit'in tarzını biliyorsunuzdur zaten. Öğrenciyi bir şeyi öğretmeye odaklı bir yayın. Ben de bunun tüm testlerini çözdüm ve gerçekten aşırı yardımcı oldu. Bu seneki zor o AYT sınavında 9 doğru bir boşum var. Gayet iyi bir net. Denemeleri şöyle bir göstereyim. Bunlar TYT denemeleri. Sınava başvuru yaparken orada bir buton var. İşte geçen seneki TYT netimi kullanmak istiyorum diye. Ben ona tıklamıştım sanırım. Nasıl dolduruluyordu hatırlamıyorum ama bu sene de sınava girmek istedim. Belki daha iyi yaparım diye. Geçen seneden elimde TYT Karekök matematik denemesi vardı. Zaten bahsettim, Karekök'ün soruları hani klasik sorulardır. Pek yeni nesil beklemeyin diye. Geçen sene almıştım bunu. Bu sene de böyle haftada ikişer ikişer çözdüm. Orta bir denemeydi. Yani şu an almanızı pek tavsiye etmem. Daha güzel yayınlar var bundan başka. Bunun kapağı nerede bilmiyorum ama 3D yayınlarının 5'li genel TYT denemesi. Ben 3D yayınlarını aşırı seviyorum. Dediğim gibi şu hani A4'ten biraz büyük ya. O bana böyle ÖSYM sorularını, YKS sınavını hatırlatıyor. O yüzden denemelerini aşırı başarılı buluyorum. Bunları çözmüştüm. Netler de gayet iyi geliyordu. Keşke buna göre gelseydi gerçek sınavda netlerimde. Bayağı severek çözdüm bunu. Geldik bir diğer deneme setimize. Altın Karma Yayınları'nın denemeleri. Ben bunu beğenmedim. Çok yani böyle YGS tarzında hazırlanmış soruları vardı. Bunun Krallar Karması var sanırım. Ona güzel demişti geçen sene YouTube'dan izlediğim kişiler. Bilmiyorum, ona bakabilirsiniz ama bunu almayın yani, tavsiye etmiyorum. Çok zor çözdüm çünkü. Tonguç Kampüs ve Gri Koç'un işbirliğinden doğan denemelerimiz var. ÖSYM tarzı gibi gelmedi. Matematik soruları aşırı uzundu. Paragraflar aşırı uzundu. Belki de yetiştiremediğimden ben beğenmedim diyorum ama hani yine alıp çözdüm. 1 lira 2 lira hani alayım çözeyim derseniz çözebilirsiniz bunları da. Eğer diyorsanız ki bu kız hep işte matematik çözmüş, geometri çözmüş falan, hiç fen çalışmadı mı, eşit ağırlık falan diye. Arkadaşlar tabii ki de fen çalıştım. Zaten geçen seneki sınavda 17 doğru 3 yanlışım vardı. O yüzden bir tane deneme alayım. Yanlışlarım çıktıkça konu tekrar ederim, video izlerim diye düşünmüştüm. O yüzden Hız ve Renk Yayınları'nın kondisyon denemelerini aldım. İçinde 20 tane fen denemesi var. 3 tane de geçen yılların ÖSYM soruları var. Bunu beğendim fakat bunu 10-15 netten yukarı yapanlar çözsün. Çünkü yani öğrenmek istiyorsanız öğretici bir kaynak değil, daha çok bilgileri pekiştirici ve böyle değişik tarzda sorular görebileceğiniz bir kaynak. Ben bunu beğendim. Benim fen altyapım var diyorsanız böyle bir kaynak alabilirsiniz.
Ve geliyoruz gönüllerin padişahı, başların tacı 3, 4, 5 denemelerine. İkisini de getirdim. Bu geçen senenin basımı, bu bu senenin basımı. Ben ikisini de çözdüm. Bu hani çikolata kutusu gibi ya, ben bunu aşırı beğenmiştim yani. Bir de hani bunda da o 3D'de bahsettiğim A4 boyutundan hafif büyük yapıyorlar ki hani ÖSYM sınavlarına benzesin diye. Ben bu tarzı aşırı beğeniyorum. Ben bunları Haziran başladığında çözüyorum. Çünkü dediğim gibi sınava yakın olduğundan hani yakın çözeyim ki hani bir aşinalık olsun. Sınava yakın soruları sınava yakın <laughs> göreyim diye bunları son zamanlarda çözmüştüm. Bunları kesin alın, tavsiye ediyorum. Haziran'a doğru bakabilirsiniz bunlara. Olmazsa olmazlar. Çıkmış sorular. Arkadaşlar bunları Çap Yayınları basıyor. ÖSYM sınavlarının çıkmış sorularını. Ben şu an size örnek olsun diye MSÜ ve TYT'leri getirdim. Şöyle. 18, 19, 20. Bu da 18, 20, 21 de var bunda MSÜ olduğu için. Hem MSÜ'ye isterseniz girebilirsiniz. Ben bu sene girmemiştim. Geçen sene girdim diye. Zaten şöyle ki bu çıkmış soruları yayın evleri kitaplarına sürekli bastıkları için, sürekli yer verdikleri için aşinalığınız oluyor. Yani netleriniz biraz yüksek gelecektir, onu söyleyebilirim. Ama dediğim gibi bunları gerçekten çözmenin önceki senelerde neler çıkmış, önüme nasıl bir sınav gelecek bunu görmek için bunları çözmek gerçekten çok önemli. Şunu tavsiye ediyorum. Bunu Kasım Aralık gibi bunları bir çözün. Ve sonra gidin Haziran'ın başında çözün. Farkı göreceksiniz. Yani ben yanlış yaptığım bir soruyu gidip Haziran'da yeniden yanlış yapmıştım. Demek ki dedim hani bir şeyleri <laughs> yanlış yapıyorum ben ve bunları düzeltmemişim. Onları fark etmekte gerçekten çok yardımcı oluyor. Benim kaynaklarım bu şekildeydi. Bu video hepsi bu kadardı dediğim gibi. Bayağı da ağırlar. Bunları sizlerle paylaşmak istedim. Eğer mezuna kalmayı, sınava tekrar girmeyi düşünenler varsa onlara bir yol gösterici olur diye. Çünkü bunlar hani öyle çok giriş seviyesi kitaplar değil. Hani orta seviye ve biraz üstü kitaplar. Bunlara bakabilirsiniz. Onun dışında umarım videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Geçen videonun sonunda da bahsetmiştim koçluk öğrencisi alacağım diye. Eğer bilgi almak istiyorsanız bana DM atabilirsiniz ya da mail de atabilirsiniz. Onları açıklama kutucuğuna bırakacağım. Lütfen oraya da bakmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.